Atıştırmalık video serimizin ikincisinde Delta Y eşdeğer devrelerini inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde bu olaya bakalım. Bakın şöyle bir yapımız var. Şekli delta şekline benziyor. Bu yapının içerisindeki dirençlerin ismi R A, R B, R C şeklinde isimlendiriliyor. Bu yapı Yunan harf alfabesindeki delta işaretine benzediği için ismi buradan geliyor. Bakın şimdi bu yapının e, baktığınız zaman devrenin içerisinde herhangi bir noktada, mesela bunun şurasında şöyle bir devre, bir direnç olabilir. R X direnci. Burada başka bir direnç olabilir. Mesela R Y direnci. Burada bağlantısı şöyle geliyor olabilir. Vesaire. Ee, şimdi baktığınız zaman şu iki nokta, şurasıyla şurası veya burasıyla burası birbirlerine seri bağlı değil. Ya da R A direnci ile R X direnci ya da R C direnci ile R X direnci. Bunlar birbirlerine seri dirençler değil. Neden? Çünkü hepsinin bağlantı noktasının ortasında bağlı bir başka direnç mevcut. Mesela R X ile R C direncinin e, ara noktasında R A direnci mevcut. Dolayısıyla bu R A'nın bu noktaya bağlı olması R X ile R C'nin seriliğini bozuyor. Şimdi <clears throat> bunu sadeleştirebilmek için yapacağımız şöyle bir yöntem olabilir. Bakın şimdi bu dirençleri, bu yapıyı nasıl sadeleştireceğiz, nasıl e, olayı basitleştireceğiz görelim. Şimdi <clears throat> eğer ben e, burada gördüğümüz A B C direnç yapısını, e, delta yapısını içerisine bir Y şeklinde, şöyle farklı renk kullanalım, bir tasarım yerleştirirsem ve bu Y'nin bacaklarındaki dirençleri R bir, R iki, R üç şeklinde isimlendirirsem, etrafındaki A, B ve C dirençlerini kullanarak bulduğum bu R bir, R iki ve R üç dirençlerini temsil edebilirim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İnceleyelim. Bakın R bir direncini bulurken, R biri bulurken yapacağımız şey şu.
Bu R birin komşusundaki dirençleri, sağında ve solunda olan dirençlerin çarpımını, R B ile R C direncin çarpımını delta yapısının içerisindeki tüm dirençlerin toplamına R A artı R B artı R C'ye böleceğim. Ve buradan bulduğum direnç R bir direncinin büyüklüğü olacak. <clears throat> Bakın şimdi R iki direncini düşünelim. R iki direnci için formülümüzü yazalım. R ikinin komşusundaki dirençler R C direnci ve R A direnci. Bunun bu ikilinin çarpımını yazıyorum. R A çarpı R C bölü dirençlerin hepsinin toplamı. R A artı R B artı R C. Bakın şimdi R üç için formülümüzü çıkartalım. R üçün komşusundaki sağında ve solundaki dirençler A ve B dirençleri. Demek ki R üç direncimizin büyüklüğü R A çarpı R B bölü bu üç direncin toplamı. Peki şimdi bu yapıyı neye dönüştürdük? Bakın modeli tekrar şuraya çiziyorum. Buradaki delta bağlantımız artık Y şekline dönüştü. Nasıl dönüştü? Şuradaki R X'imiz duruyor. Alt taraftaki R Y'miz de duruyor. R Y. <clears throat> Bakın hemen şu noktadaki R üçü çiziyorum. Şurada R üç var. Sağ taraftaki şurada bulunan R ikiyi çiziyorum. Burada R iki var. Ve şuradaki R biri çiziyorum. Burada da R bir direncimiz var. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu model? Artık daha sadeleşebilir bir hale dönüştü. Nasıl? Şimdi R iki ile R X birbirine seri bağlı hale geldi. R üç ile R Y direnci de birbirine seri bağlı hale geldi. Demek ki buradaki R bir direnci buna bağlı R iki artı R X eşdeğer direnci ve aşağı tarafta R üç artı R Y'ye temsil olacak olan bir eşdeğer direnç elimizde kaldı.
Gördüğünüz gibi modelimiz daha da basitleşti. İşte bu yapıyı devrenin içerisinde uygun yerlerde kullanarak, mesela biz burada ne yaptık? Delta şeklinden Y şeklini elde ettik. Bunun tam tersini de yapabilirdiniz. Mesela modelin içerisinde, yapının içerisinde Y formunu yakalayıp Y formundan delta formuna ters dönüşüm de uygulayabilirdiniz. Şimdi ona bakalım. Yapacağımız şey şu. Elimizdeki devrenin herhangi bir yerinde böyle bir yapı gördüğümüzü farz edelim. Hatırlayacağınız gibi her Y şekli aynı zamanda T şekline de karşı geliyordu. Her delta şekli de Pi şekline karşı geliyordu. Baktığımız zaman aslında bu tasarım şunun aynısı. Bunlar birbirine denk tasarımlar. Tamam. Şimdi bu tasarımı e, sadeleştirebilmek için e, dış tarafına bir delta formu yerleştireceğim. İşte şuraya bakın şöyle bir tane de şuraya yerleştirdim. Bu dirençlerin ismini de R A, R B ve R C şeklinde vereceğim. Tamam. Şimdi bunların büyüklüğünü bulmak istiyorum. R A direncinin büyüklüğünü bulurken R A'yı gören e, şöyle söyleyelim. Dirençlerin ikili çarpımları bölü R A'yı gören R bir direnci. Önce şu ikili çarpımları yazalım. R bir R iki artı R iki R üç artı R üç R bir bölü R A direncinin karşısındaki direnç R bir direnci. Şimdi R B'yi yazalım. Yine dirençlerin ikili çarpımlarını yazacağım. R bir R iki artı R iki R üç artı R üç R bir bölü R B direncinin karşısındaki direnç olan R iki. R B'yi yazarken, R C'yi yazarken de yine dirençlerin ikili çarpımları R iki R üç, R üç R bir bölü R C direncinin, bu direncin karşısında olan R üç direnci.
İşte olay bu kadar basit. Bu sayede ne yapıyoruz? Delta formundan Y formuna ya da Y formundan delta formuna geçiş yaparak modelin içerisinde e, geri kalan dirençlerin bu şekiller sayesinde sadeleştirilebilmesini, olayın daha basitleşebilir olmasını sağlıyoruz. Bu örnekleri, bu dönüşümleri diğer videolarımızın içerisinde, soru çözümü videolarımızın içerisinde izlediğinizde daha net göreceksiniz.